Nicole, Nicole.
Ah, merhaba arkadaşlar. Bugün Mert bana gelecek. Birlikte oyun oynayacağız. Arabalarla oynamayı çok sevdiği için onunla çok güzel bir araba şehri kuracağım. Ah, sanırım geldi.
Vay, bunlar da ne böyle?
Seninle oyuncak arabalarla oynayacağız. Hadi bunları kurmama yardım et. Bu Robocar Poli ve kurtarma ekibinin garajları. <laughs> Mert bak, bu geri dönüşüme gidecek atıkların ayrıldığı yer. Bu standta kağıtlar ayrıştırılıyor. Burada teneke kutular, burada da şişeler. Hı, yollar tamam.
E, Nicole, peki bu kutunun içinde ne var?
Açıp bakalım.
Vay.
Araba şehrimizi ağaçlandıralım. Al bakalım.
<laughs> Nicole, peki bu ne?
Onu garajın girişine takacağız. Şimdi trafik işaretlerini ve lambaları takalım. Burada viraj var. Bu işareti takalım ki arabalar yavaşlasın.
Hmm, buraya lamba takalım. Vay, çok güzel oldu.
Bak Mert, bu Amber, bu Polly, bu da Roy. Şimdi onları garajlarına koyalım. Bak, burada isimleri yazıyor. Mert, onları doğru garaja koyabilir misin?
Ama ben daha okuyamıyorum ki.
<laughs> Mert, tabelaların renginden anlaşılıyor.
Hmm, bu tabela pembe. Demek ki bu Amber'ın garajı. Gel bakalım küçük ambulans.
Mavi Robocar Poli. O bir polis arabası. Ve kırmızı İtfaiye arabası. Fiyu fiyu fiyu.
Mert, bir helikopter geliyor. Bu heli. Onun yeri neresi acaba?
E, şey, garajların üçü de dolu.
Bak. Heli'nin yeri burası.
E, Nicole, peki bu yeşil araba, bu kim?
<laughs> Bu Clini, şehrin çöp arabası. Onun iş yeri burası.
La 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 la. La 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 la.
Clini çöpleri ayırdı. Burada şişeler var. Burada teneke kutular. Burada da kağıt. Her şey hazır. Mert, artık arabalarımızla oynayabiliriz.
Şehirde yangın çıktı. Poli, iş başına.
<laughs> Mert, Poli güvenliği sağlayacak. Peki yangını kim söndürebilir?
<laughs> Haklısın. Tabii ki itfaiye arabası. Roy. <laughs> Teşekkür ederim Nicole. Harika bir oyun kurdun.
<laughs> Beğenmene sevindim. Görüşürüz arkadaşlar.